Yüksek katlı binalar ancak 19. yüzyılın sonlarında inşa edilmeye başlanmıştır. Teknolojinin ilerlemesi, çeliğin yaygınlaşması ve elektrikli asansörlerin kullanılması gökdelenlerin inşaatına hız kazandırmıştır. Gökdelenler 20. ve 21. yüzyıl mimarisinin önemli bir parçası olmuş, günümüzde de kimileri için adeta birer prestij sembolü haline gelmiştir. Bugün dünyanın en yüksek yapılarından bazıları ve yükseklikleri şöyledir. Kanada'daki CNN Televizyon Kulesi 555 metre. Tayvan'daki Taipei 101 binası 508 metre. Çin'deki Oriental Pearl Televizyon Kulesi 467 metre. Malezya'daki Petronas Kuleleri 449 metre. Chicago'daki Sears Kulesi 443 metre. New York'taki Empire State Binası 381 metre. Şüphesiz ki 1400 yıl önce yaşayan insanlar bu derece yüksek binaların inşa edilmesine olanak tanıyan teknolojik imkanlardan habersizlerdi. Dahası ileride 100-150 katlı binalar yapılacağını tahmin bile edemezlerdi. Evlerin en fazla 1-2 katlı olduğu, çimento ve çelik gibi temel inşaat malzemelerinin henüz üretilmediği, kamyon, vinç gibi binaların yapımını kolaylaştıran hiçbir aracın olmadığı bir zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından söylenmiş olan şu sözler, ahir zamanın büyük delillerinden sadece bir tanesidir.
Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Yüksek binalar yapmada insanlar birbirleriyle yarışacak. Binaların yükselmesi. Açıkça görüldüğü gibi hadisler, içinde yaşadığımız dönem olan ahir zamana oldukça belirgin şekilde işaret etmektedir. En doğrusunu Allah bilir. Hadislerde 1400 sene öncesinden belirtilen bu alametin daha önce oluşma ihtimali her zaman varken, diğer alametlerle birlikte günümüzde, yani aynı dönemde gerçekleşmesi de ayrı bir mucizedir. Bu alametler aynı zamanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği gibi ahir zamanın yaşanmaya başlandığının delillerinden sadece biridir.